Selam arkadaşlar. Bugün kara lahana yemeği yapacağız. Ee, kara lahanaları biz dün köye gittik. Köyde böyle kar vardı. Bu lahanaları da karın altından topladık. Bizde eskiden şöyle derlerdi. Kar altından toplanan lahana kadar lezzetli hiçbir şey yoktur derler. Tabii burada çok fazla lahana var. Ben e, birazını buzluğa atacağım. Ee, bir kısmını da şu an tarifim için kullanacağım arkadaşlar. Ee, tamamen organik, bizim köyden, yani yayladan topladığımız lahana bu. Ee, biz nohutlu yapacağız. Daha önce biliyorsunuz kanalımda kara lahana yemeği vardı. Hatta Karadeniz usulü lahana yemeği tarifim vardı. Malzemelerimiz e, tabii mısır unu yine köyden, Sakarya'dan getirdim. Yaylalardan gelen bir mısır unumuz var. E, iki çorba kaşığı kullanacağım. Zeytinyağı kullanacağım. E, ben nohutlu yapacağım. Biliyorsunuz karalahanayı işte barbunyalı, e, beyaz fasulyeyle veya nohutla yapabilirsiniz. Ben bugün nohut tercih edeceğim. Tabii olmazsa olmaz bulgurumuz da var. E, bulgur kullanacağım. E, baharat olarak da e, acı seviyorsanız bol bol acıyı ekleyiniz. E, zencefil, tuz, karabiber ve pul biber ekleyeceğim. Bir tane büyük boy soğanım var. Ee, sizde böyle şey varsa kırmızı, e, kırmızı biber kurutulmuş. O olsa daha iyi olurdu ama bende yok. O yüzden ben kullanamıyorum daha doğrusu. E, malzemeler bu kadar. Su, suyumuz olacak. Onu da zaten kıvamına göre ekleyeceğiz. Bu arada bu mutfak çok eski bir mutfak. Yeni taşındığım evde malum. Ee, çok mutsuzum mutfak konusunda. Çok kötü bir mutfak. Bakalım bir sene kalırsam inşallah. Bu arada biliyorsunuz ben ekmek yemiyorum ama köyden köy ekmeği aldık. Yani erkek kardeşim hepimize almış. Ondan sonra bize de verdi. Şöyle de köy ekmeğim var. Bu lahana yemeğiyle bunu yiyeceğim. Ee, ekmek yemedim halde günde yarım dilim yesem bir şey olmaz herhalde. <laughs> Ee, malzemelerimiz bittiğine göre arkadaşlar şimdi lahanalarımız, baksanıza üzerindeki karlar erimiş, böyle sular var. Çok taze. Dün akşamüstü falan topladık biz lahanaları. Çok azını kullanacağım ben. Ee, şöyle birazını alacağım. Ay dolmasını da mı sarsaydık acaba? O kadar taze ki. Şu güzelliğe bakar mısınız? Biz Karadenizliyiz, o yüzden lahanayı e, doğduk doğalı e, küçüklüğümüzden beri yiyoruz yani. Lahana, böyle lahanayla büyüdük diyebilirim. Tabii eskiden bir de fakirlik vardı. Hiçbir şey alamıyordun falan filan. Vesaire vesaire. Bu kadarını çıkardım. Doğrayıp güzelce yıkayacağım. Ee, duruma göre de e, şey yapabilirim. Tekrar ekleyebilirim veya e, bu kadar yeterli gelebilir.
Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben bir tencere bulayım ve lahanalarımızı güzelce yıkayıp ayıklayalım. Sonra da pişirmeye başlayacağız. Hadi bakalım. Evet, lahanalarımızı güzelce yıkadık, ayıkladık, temizledik. Gerçi temizdi zaten. Kar altından toplandığı için kar onu zaten hem pişirmiş biraz hem de şey yapmış, yıkamış yani. Bu arada soğanlarımızı, zeytinyağımızı ekledik. Soğanlarımızı kavuruyoruz. Şöyle zaten e, pişti sayılır soğanlarımız. Ama biraz daha kavrulsun diyoruz. Bu arada söylemeyi unuttum. Ben e, şöyle domates sosum var. E, malzemeleri sayarken söylemeyi unutmuşum. Siz isterseniz biber veya domates salçası da kullanabilirsiniz. E, bunu ekleyeceğiz soğanlar kavrulduktan sonra. Bir de e, mısır ununa biraz su koyduk ve şöyle de e, çırptık güzelce. Böyle tokul tokul olmasın diye. Gerçi mısır unu pek böyle topaklaşmıyor. Şey kadar, hani buğday unu kadar topaklaşmıyor. Bu da suyunu ekle, ekleyelim, ondan sonra e, şey olacak. Ekleyeceğiz onu da. Şimdi şöyle bir soğanlarımızı çeviriyoruz tekrar. Güzelce kavrulduğunu düşünüyorum. Ee, bu aşamadan sonra da domates sosumu ekliyorum. Acılı bu. Acılı sevmiyorsanız acısız da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi salça ekleyebilirsiniz. Ben fazla salça kullanmıyorum. <laughs> Genelde hep böyle domates e, soslarını tercih ediyorum. Veya yazdan kalma rendelenmiş domatesiniz falan varsa onları da ekleyebilirsiniz. Şimdi sosumuzu güzelce şöyle bir çeviriyoruz. Kokusu çıkana kadar e, sosumuzu soğanlarla birlikte güzelce pişiriyoruz. Ve sosumuz güzelce pişti. Kokusu da çıktı. Bu aşamadan sonra su ekliyoruz. Şöyle biraz su ekledik. Ölçü kullanmıyorum arkadaşlar. Genelde ben böyle kafama göre yapıyorum. Tam da tutturuyorum zaten. O yüzden ölçüsüz oluyor. Şimdi ee, soğuk su ekledim. Ben isterseniz kaynamış su da ekleyebilirsiniz. Daha çabuk olur yemeğiniz hem. Şimdi lahanalarımı yavaş yavaş ekleyeceğim.
Tencerem üç kiloluk bir tencere ama lahanalar biraz fazla görünüyor ama piştiğinde inecektir yani. Şöyle biraz bastıra bastıra lahanalarımızı ekliyoruz. Şimdi bu kadar ekledim. Tencerem doldu arkadaşlar. Şöyle bırakayım. Şimdi şöyle ağzını kapatıyorum. Lahanalar indikçe üzerine biraz daha lahana ekleyeceğim arkadaşlar. Sonra da e, kalan malzemelerimizi ekleyip devam edeceğiz. Ve lahanalarımız biraz aşağı indi. Şimdi bu aşamada ben nohutlarımı ekliyorum. Ee, sonra bulgur ve mısır unumu da ekleyeceğim. Yarım bardak bulgurum vardı, onu da ekliyorum. Ve soğuk suyla çırptığımız mısır ununu da ekliyorum arkadaşlar. Şimdi tahta bir kepçeyle yavaş yavaş karıştıracağız. Ve baharatlarımız olacaktı. Şurada ve tuzumuz. Son olarak da baharat ve tuzumuzu da ekliyoruz. Siz sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Yani neyi ne kadar seviyorsanız o kadar baharat kullanabilirsiniz. Ben yemeklere genelde e, kış aylarında zencefil ekliyorum. Beni çok uzun süre sıcak tutuyor zencefil. Tabii tazesini bulursanız tazesi daha da güzel oluyor. Ben genelde toz olanı kullanıyorum. Şimdi e, yemeğimizin ağzını kapatalım. Ara ara karıştıralım kaynadıktan sonra ki dibini tutmasın. Çünkü mısır unu dibini tutmasına bazen sebep olabiliyor. Hadi bakalım, şimdi bir yarım saat kadar e, pişirelim. Sonra devam edeceğiz. Evet, yemeğimiz pişti. Nohutlu kara lahana yemeğimiz servise hazır gibi görünüyor. Şöyle göstereyim. Şimdi servise geçebiliriz. Şöyle ocağımızın altını kapatıyoruz ve servise geçiyoruz.
Evet, şimdi servise geçiyoruz. Şöyle bir servis tabağı aldım. Yemeğimiz de biraz soğumasını bekledim. Of of, harika kokuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bol kepçe yemeğimizi servis tabağına alıyorum sıcak sıcak. Şöyle biraz da suyundan ekliyorum. Biraz da döktük. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar, nohutlu e, kara lahana yemeğimiz servise hazır. E, tarifimi beğendiyseniz beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.